Evet, herhalde son zamanlarda bu hafta en çok konuşulacak, en çok tartışılacak olaylardan bir tanesi, belki de bir numarası Jey Uso olacak. Aslında hepimiz beklemiyor muyduk ya? Jey Uso'nun kemer kaybı sanki böyle Bloodline hikayesi için en mantıklı olan zaten bu olmayacak mıydı? Of. Bu konuyu uzun zamandır hani Jey Uso'nun ya bir şekilde Bloodline'da Jimmy'yi gördükten sonra dedik ki Jey geçmiş olsun ve bunu aslında herhalde bir 2-3 haftadır söylüyoruz, değil mi? 2 haftadır falan söylüyoruz yani. Ben en azından dillendiriyorum. Bu yönde düşünüyor bir sürü içerik üretici arkadaş da. Ama kitlede böyle bunu kabul etmeme gibi bir şey vardı aslında. Çünkü öyle bir şey olmaz falan diye bana ne tepkiler geldi bu arada. Ben söyledim. Açıkçası hani söyledim Jey Uso'nun yakın zamanda kemeri kaybedip Bloodline hikayesine gidecek olmasının mantıklı olduğunu. Ondan sonra dedim ki ulan kemerli de gidebilir belki falan dedik. Aa. Yani bana da tepki gösterildi. Bu tarz düşünen arkadaşlara da tepki falan gösterildi. Ama arkadaşlar görmüş olduk ki gerçekten de bu yapıldı. Jey Uso kemerini kaybetti. Bunun pozitif ve negatif yönlerine birazcık değinmek istiyorum. Arkada böyle hatta şey olsun. Aynen şu görselleri falan hani görün. Bunlara bakın en azından. Bu işte. <clears throat> Şimdi Jey Uso'nun bir şekilde Bloodline hikayesine dahil olması zorunluydu. Şu an WWE'nin şöyle bir düşüncesi var. Diyor ki benim ana hikayem ne? Bloodline. Ben yıllardır Bloodline hikayesinin ekmeğini yedim. Roman Reigns gittiğinden beri Cody Rhodes'la bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ne olursa olsun dönüp dolaşıp ben Solo Sikoa'yı değerlendirip böyle yeni Bloodline falan yapıp, ki zaten aslına bakarsanız bu zaten planlanmış bir şeydi. Yani şey değil, havadan dur ne yapalım? Solo Sikoa'yı yeni lider yapalım falan diye bir şey yok tabii ki. Çünkü direkt WrestleMania'dan sonraki şovda Jimmy'yi falan attılar yani. Oradan yola çıkarak Solo Sikoa kendi Bloodline'ını yaratmış oldu. Tama Tonga, Tonga Loa falan geldi. Sonra Jacob Fatu. O hikaye devam ediyordu. Dedi ki WWE buradan bir şey yiyeceğiz. Yani yarın öbür gün Roman Reigns döndüğü zaman ne yapacak diye çok sorguladık. Yani Roman'a mı Cody'ye mi gidecek? Bloodline'le bir şeyler mi yapacak? Solo Sikoa falan filan derken. Çünkü hep kafamızda şey vardı. Roman Bloodline mevzusuna girişir. Rock da dönüp Cody'ye mi girişir acaba? Çünkü Rock bunu sözünü vermişti. Geri döndüğüm zaman sana salça olacağım ben dedi Cody'ye. E ne oldu şimdi? Şu an geldiğimiz noktada. Sadece Rock bir kere göründü. Şöyle bir baktı. Yaptı o kadar. Şimdi orada Roman'a mı? Cody'ye mi? O ayrı bir mevzu. O ayrı bir mevzu. O gidişatta ilerleyen dönemlerde göreceğiz bence. Benim başından beri hep kafamda olan şey Rock'ın Solo Sikoa'lı bu Bloodline'ın arkasındaki hani güç olduğuydu. Sonradan gördük ki çok böyle bir şey değil gibi ama Rock herhalde o tarafın liderliğini üstlenecek gibi hissediyorum ben. Yani size bir şey söyleyeyim mesela. Şu an aklıma gelen bir şey. Rock geldi diyelim. Tamam mı? Geldi.
Solo Sikoa'nın baktı bu taraf daha hazır. Roman şimdi öteki tarafa bakıyor, Roman, Cody aynı tarafta. Rock diyecek ki hayırdır AQ diyecek. <laughs> Anladın mı? Siz kimsiniz diyecek. Bu taraf bakıyor, o benim bunlar daha geleneğimi devam ettiriyorlar bak işte kabilemi. Tamam ben o zaman bu taraftayım diyecek. Bu tarafa söyleyecek. Peki yarın öbür gün işte ben lideri benim buranın dediği zaman Solo Sikoa hayırdır falan diyecek. Benim arkamda Tama Tongalar var, yok Tonga Loa var, Jacob Fatu var diyecek. Sizce gerçekten o arkasındaki adamlar Solo'nun tarafını mı tutarlar? Hani Jacob Fatu I love you falan diyor ya. Yoksa Rock'ın ihtişamına yenik mi düşerler mesela? O durumda Solo Sikoa'yı da hadi babacım sen git köyünde oyna diyen bir Rock ya da hani çünkü Solo Sikoa kabul etmez herhalde. Anladın mı? Solo ben burayı ben oluşturdum. Hayırdır diyecek. Rock da geldiği zaman diyecek belki sen bir dur bakayım falan filan. Göreceğiz. Oralar ayrı. Hikaye bu noktaya gitmesi için orijinal Bloodline'ın toplanması gerekiyor. Roman geri döndü. Baktı tek başına. Jimmy Uso yardıma geldi. İkisi yetmiyor. Daha fazla olması lazım. Daha çok işte bir eski ekibi toplayalım falan muhabbetine girildi. Bu triplere de girildi ya böyle. Jimmy gitti Raw'a. Jey Uso'ya gel falan dedi. Yıkıl lan karşımdan çekti Jey. Ondan sonra SmackDown'da Solo Sikoa oralarda gösteriş yaparken Jey Uso geldi bastı. Sen hayırdır dedi. Mesela Jey Uso niye geldi anladın mı? Jey Uso'nun orada gelmemesi gerekiyordu bence. Ama Bloodline hikayesi ben söylüyorum. Jey Uso solo kariyerinde kemerle devam ediyor. Yeet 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 işte seyirciyle bütünleşti falan. WWE'nin ana hikayesidir Bloodline hikayesi. Bak bak son 4 yılın hikayesidir bu arada. Hadi 3,5 diyelim. 3,5 yıl daha doğru olur. Hikayesidir Bloodline hikayesi. En çok ilgi çeken, en çok rating alan. Bak aklına gelen bütün şeyleri düşün, hepsi bir şekilde Bloodline hikayesinin içinden geçti. İşte Brock Lesnar, Cody Rhodes ki bitirdi aslında hani o olayları. Roman'ın sürecini falan bitirdi. Aklına gelecek bir sürü olay. Tabii ki diğer hikayeler var. Daha çok mesela evet CM Punk, Drew McIntyre benim çok daha fazla ilgimi çekmişti son dönemde. Bu yıl içinde. WrestleMania'dan sonra diyelim. <laughs> Yani Road to WrestleMania inanılmazdı çünkü. Tamam. Onları düşündük bu şekilde. Ama bir şekilde lokomotif hep Bloodline hikayesiydi. Şimdi sen buna geri döneceğin zaman yemişim diyor WWE. Triple H diyor ki yemişim Jey Uso'nun Intercontinental'ını. Tamam oldu işte diyor. Bir daha olur mu? Olur. Hatta Bloodline, orijinal Bloodline döndüğü zaman yine kemer alabilir Jey Uso, sıkıntı yok. Maalesef Jey Uso'nun kemer saltanatının sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü Bloodline böyle onun şeyi işte toksik akraba ilişkileri falan böyle diye ki kardeş bizzat kuzen falan yani. O çekilecekti oraya. Jey Uso da çıktı Solo Sikoa ile yüzleşti. Hayırdır dedi, sen kimsin dedi, çakma işte şef falan. Solo Sikoa dedi ki sen ne, çok iyiydi bu arada.
Solo Sikoa'nın gerçek karakterini bilmeyenler şaşırabilirler ama Solo Sikoa ringde ne kadar böyle hani işte ciddi ciddi dursa ki bu aralar birazcık gevşemeye başladı. Dışarıda harbiden çok eğlenceli adam. <laughs> Onu söyleyeyim bu arada. Bir sürü videosunu falan izledim sonuçta. Orada da direkt Jey ile dalga geçti böyle. Yiğit Yiğit falan diye. Ne böyle Yiğit ne Yiğit anasını satayım falan çekti. Çok iyiydi bu arada bak bunun dalgası gibi. Kardeşi olarak dalgasının geçmesi çok iyiydi. Gülmemek için zor tuttular bu arada. Bu hep yaşandı. <laughs> Bunu söyleyeyim bu arada. Arka alanda bile yaşandı Jey Roman yüzleşmesinde. O öyle çünkü. Onlar beraber büyüdü bu insanlar yani. İlla bir şey oluyor böyle. Jacob Fatu'ya laf söylemişti. İşler orada değişiyor işte. Jey dedi ki sen hayırdır niye bunları topladın? Mesela Jacob'ı niye getirdin diyor. Biz Jacob'ı Bloodline'a bilerek almadık. Onu tanıdığımız için almadık. İşte şimdi Jacob'la ilgili mevzu nedir bilmeyenler varsa geçmişini hemen gidiyorlar diğer kanala. Orada Jacob Fatu'nun hikayesi. İzleyin gelin bu videoya geri. Bekliyorum. Gitmediniz mi? <laughs> Gidin lan falan diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Jacob Fatu'ya laf attığı için aslında Raw'da böyle bir şeyin olacağı belliydi. Jacob Fatu gelip bir şekilde saldıracak falan derken bütün Bloodline geldi. Raw'da. Jey Uso Bron Breakker main event. Lillian Garcia mikrofonda Intercontinental şampiyonluk maçı. Ne oldu sonra? Bloodline geldi. Salça oldu. Solo Sikoa dikkat dağıttı. Tama Tangaloa geldi oradan. Tama Tonga. Tangalar gitti. Tongaları yolladılar arkaya ama Jacob Fatu oradaydı. Jacob Fatu bir şekilde fark yarattı. Super Kick'i vurdu. Bron Breakker aldı onu oradan içeri çekti. Tak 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 Spear'ı koydu. Bitti. Jey Uso o çok özlenen, o çok beklenen, seyirciyle bütünleşmiş Intercontinental süreci böylece bitmiş oldu. Pozitif yanı ne bunun? Bloodline hikayesinde Jey Uso olmazsa olmaz. Ne olursa olsun, ne derseniz deyin. Jimmy var, Solo Sikoa var, Sami Zayn var. Hayır. Roman'ın başından beri, ya bak bu süreçteki Roman'ın Head of the Table sürecindeki ilk rakibi Jey Uso'ydu. Başta dostlardı. Akraba. O kardeşlik bağı vardı. <coughs> Oradan yola çıkarak Roman Reigns ilk onu indirdi. İlk Jey'i indirerek baba bir dakika tamam biz kuzeniz muzeniz de buraların şefi benim. Sen kuzenim de olsan kardeşim de olsan beni kabul edeceksin önce dedi. Bunu da kaba kuvvetle şiddetle yaptı. O zamandan beri yanında olan, o zaman yani yanında derken düşmanıydı. Sonra evet tekrar barıştılar. Sonra Jimmy döndü. Jimmy başta istemiyordu, sonra baktı aileleri yok dedi. Ben bu ailemin yanında olacağım dedi. Jimmy, Jey hop Bloodline oldular. İşte sonra Sami Zayn'dir, Solo Sikoa'sıdır falan hepsi böyle dahil oldu işin içine. Ve garip bir hikaye oldu aslında ve harbiden de lokomotifti yani. WWE götüren hikayeydi bu. Ana hikayeydi. Tabii ki var diğer hikayeler.
Buraya çekileceksin sen. Bunun mecbursun yani. En büyük pozitif noktası bu hikayede Jey Uso'nun olmazsa olmazdı Jey Uso. Jey Uso'yu da çekiyorsun. Bir şekilde geliyor. Bak az kaldı. War Games'e zaten orijinal Bloodline, mevcut Bloodline kapışacak. Ve ben en sonunda bir Rock bekliyorum. Bazı insanlar beklemiyor. Örnek <laughs> şekil A Yusuf Ana Serttek. Ben yine de bekliyorum. Rock orada olmasa bile en sonunda bir gelip bir şey falan yapacak gibi geliyor bana, bilmiyorum. Çünkü War Games'lerde böyle şeyler oluyor. Geç hatırlayın yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Heyecanlıyım bu konuda. Ama negatif yanına da bir bakmak lazım. Jey Uso bir şekilde Bloodline dışında bir karakter yakalamıştı kendisine. Aile bağları, yani Uso'lar dışında ilk defa bir karakter olmuştu. O main event Jey Uso'yu gördük. Her ne kadar bana göre main event olmasa da. Main event değil çünkü sonuçta. Yani ana kemer falan alabilecek. Evet, bir kere belki böyle bir hype'la gelip o World Heavyweight alabilirdi bence. Olmadı. Intercontinental aldı, bence tam onun seviyesi. Seyirciyle de çok iyi bir bağı var. Bunun kaybedilmesi bence negatif bir şeydir. Çünkü yani neden öyle söylüyorum? Bloodline hikayesinde muhtacız Jey Uso'ya. O yönden bakarsan niye ona negatif diyorsun diyeceksiniz bana. Ama yarın öbür gün ne olacak mesela Jey Uso? Yine Jimmy ile Uso'lar. Değil mi? Bana göre WWE tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı tag teamlerinden biridir Uso'lar. Kesinlikle öyle. Ama Jey Uso tam bireyselde bir şey yakalamışken onu ondan almak tekrardan tag team'e kısmaktır onu. Kıstığın zaman, böyle kapattığın zaman o şeyi, o kafesi kapatıyorsun. Siz buradan devam edeceksiniz. Jey Uso ne olursa olsun Uso'lar olarak bence başarılı. Evet, yoluna devam edebilir ama her zaman bu bak gelmez. Bak çok şanslılar. Arkadaşlar, Samoa ailesinden olmasa bir tag team bu kadar ön planda olmayabilir. Bunlar sırf Samoa ailesinden, Roman hikayesinin en önemli yan parçalar oldukları için bu kadar popülerlerdi 4 yıldır. Arkadaşlar bak bu ciddi bir şeydir. Bana örnek verin, hangi tag team çok büyük noktalarda geldi? Şey değil, bireysel olarak ayrıldıklarını söylemiyorum. Evet, Jeff Hardy'ler falan okey. Edge Christian'lar, Dudley Boys'lar. Bunların hangisi main event kalibresindeydi sürekli? Bloodline hikayesinde Uso'lar da dahil olmak üzere bütün ekip sürekli main event olaylarındaydı. Sürekli oralardaydı. Neden? Çünkü Roman'ın akrabaları bunlar. Burada bir hikayenin parçasıydı bunlar. Her zaman görmüyoruz bunları. Evet, görürüz yine. Ne mesela DX tabii ki de öyleydi. İşte her zaman görmüyoruz. Uzun zamandır da aslında görmüyorduk böyle bir şeyi. Çok aslında iki ucu boklu değnek bu yönden bakarsan. Jey Uso için söylüyorum. Yoksa Bloodline hikayesi için, WWE için bence daha iyi Bloodline tarafına geçmesi. Ama işte Jey Uso'yu bireysel olarak seven insanlar üzülüyorlar. Çünkü sonunda tam bir noktaya geldi. Buradan belki daha da sıçrayabilecekken tekrar Samoa ailesi Bloodline mevzularına girmesi bütün bu geleceğini bence artık Bitiriyor abi. Bundan sonra ne olacak? Usolar olarak herhalde yollarına devam edecekler yani. Bilemedim. Yani bir daha tekil olarak böyle bir hype'la işte Yeet falan baksana da abi, herifin tişörtü falan var yani. Böyle bir hype'la bir yerlere gelebilecek mi hiç bilmiyorum. Tabii ki seyirciler yine hani evet destekleyecekler ama o main event Jey Uso, şampiyon Jey Uso o seviyelere, o noktalara gelebilecek mi ben şüpheliyim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum arkadaşlar. Aşağı mutlaka yazın. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.